Sıkıntı yok.
Baylar bayanlar, kafasına göre takılanlar, kafama göre ekranlarına ve yepyeni bir videoya daha hoş geldiniz. Ben Hançer Eğlenceli Güzel. Bugün sizlerle Volorant ile karşınızdayım. Haydi video geçelim. Şu Sage'i seviyorum ya. Diğerleriyle beceremedim az önce ama.
Alttan 3 kişi geliyor. Alırsınız. Beyz aşağı bomba salla.
Arkaladılar sandım lan.
Eksi 105, eksi 55, eksi 64.
Silindi. Bir düşman kaldı.
Hepsini vurmuşum ama öldürmedim.
Info.
Görmedim o adamı.
Safeleyin, Spike burada. Safeleyin, göstermeyin, safeleyin. Spike burada abi, ayağınıza yaz.
Shift basın da.
Senle ben kaldım.
Son düşman
İndirdim.
Helal.
temizlendi.
Helal.
İyisin, bravo.
Eyvallah.
Uçuralım şunları.
Adamlar A'nın alt tünelinden 3 kişi çıktılar. Dedim ne oluyor?
Adamlar rushlıyor zaten, biz rushlamayalım ya.
Aynen, biz sadece pusalım.
Aşmayın.
İyi güzel, 3-0 şu anda yeniyoruz ya.
Şu an defense'deyiz. Hiç vermezsek çok rahat ederiz. Hiç el vermezsek çok rahat ederiz.
İnşallah inşallah.
Boşuna uğraşıyorlar ya. Hadi biraz hareket.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Spike nerede?
C uzun.
Geliyorum hemen.
Mesaj verildi.
Helal.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Sen koru.
Bariyer kuruldu.
Arkadaş arkadaş.
Ayakta kalan son oyuncu.
Burada burada burada.
Seni koruyayım derken map'te aldım.
Kankam önemli olan maçı kazanmak ya. Eyvallah ama.
Teçhiz.
Son oyuncu.
Hayır.
Rakip öldürüldü.
Kuruyor.
Arkanda bomba kuruyor.
Spike yerleştirildi.
Oraya gel. Viper'ın kötü yanı.
Bakalım hadi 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 hadi. Lan ne yapıyorsun ya? Girsem ölüyor muyum ya?
Evet. Canın gidiyor. Gir istersen.
Ya Rabbim of. Gene 3 kill aldım da yapacak bir şey yok ya.
Rüzgar, yolu göster.
Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun.
O ulti güzelmiş ya, içine girince can gitmez.
Beyler Discord'unuz var mı?
Efendim?
Ne?
Discord.
Ha var.
Var var.
Ekleyin de oradan konuşalım.
Tamam,
Olur.
Daha rahat olur, daha iyi şey.
ismini yaz.
Dur yazarım, bu oyun bitsin.
Olur. Benim hatta Discord kanalım da var, gelebilirsiniz oraya.
Oyun bitsin. Geliriz. Ben gelirim.
Benim de var aga.
Hı.
Benim CSGO ama istersen seninkine gelebilir.
Çekilin yolumdan.
Fark etmez.
A geldi. A geldi. A geldi.
Düşman yerde.
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Kanka vallahi bilmiyorum, A'da yok şu an.
Window. Window. Window.
A boş. Eyvallah.
Aldım.
Çok iyisin.
Helal takım.
Yemeğimle oynamadan edemiyorum.
Bari kolay takım geliyor. Seri seri bitirelim.
Aynen ya. Hiç uzatmaya gerek yok.
Adam 4 kill almış, içimizden geçmiş ya.
Sıkıntı yok ya.
Senin de ateşini söndüreceğim Phoenix.
Adam biliyor, Hero'yu biliyor.
Umarım elektriğin kesilmez.
Oğlum bir an video çekince 300 FPS'e çıktı lan benimki.
Açıklama falan varmış. Ha bak gördün mü? Demiştim.
Herhalde lobide sabit.
Aynen. Valla açıklama yapmışlar.
İleri.
Elektrik kesilecek diye. Derken kesilirse ağlarım.
Bakalım ya. Şu anda 6'ya 2 iyi gidiyoruz ama ya.
A ses var. Spike düştü.
Nerede düştü?
Benim öldüğüm yerde. Yokuşunda.
Vallahi infoları bilmiyorum ki ya.
Sağ. Sağda yer var ya orada.
Burada.
Aynen ilerisinde. Öldürdü. Aldı kaçtı çekti.
Bu Totoş her seferinde geliyor beni öldürmeye, ölüp gidiyor.
Kaç shift atsanıza ya.
Mallık yap.
Beni kaldır istersen 3'e 3 kalmayın.
Spike yerleştirildi.
Sen bu musun?
Evet.
Ha?
Evet.
Lan oğlum kaldırsana.
X yap. X'e sol tık değil mi?
Oğlum bu karşı takımdaki karşı takım.
X'e bastım ama. Ha.
Görevin daha bitmedi.
Mal oldum
Ulan ya.
Tamam hadi rushlayalım.
ya.
Tupuk tupuk.
Şurada adam. Uzattığım yerde kör oldum.
Ama
İndirdim adamı.
Kaçınılmaz.
Zehir atmışlar ibneler gene ya.
direkt.
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Abi arkada da orada.
Ayakta kalan son oyuncu. Tek tabanca.
Abi.
Ha kusura bakma şu canlandırma.
Çekilin yolumdan.
Hadi. Hadi girin de göreyim.
Sağında ses var. Gel.
Bela mı geliyor?
Son 30 saniye.
Solunda ses var. Hadi be. Adamlar başladıydı ama.
Lanet olsun. Süre bitireceğim.
Alırdın kanka var ya.
Bu yarının son turu.
Neyse ya, kesin kazanmamız lazım zaten maçı.
Çok kanka.
Düşman yerde.
Robot geliyor, dikkat et. Shift basın.
Spike taşıyıcımız öldü. Dinlen. Üçü yerde.
Güzel. Adam indire indire gideceğiz, bekle.
Oyuncu.
Bir düşman kaldı.
Geliyorum.
Ben de aldım. Ben de aldım.
Kal save takıl, cam basacağım şimdi sana.
Senin için.
Abi Spike düşmüş mü? Düşmüş vallahi, Spike düşmüş.
Ay.
Adam Spike'ın başında olabilir.
Spike aldım.
Aldın mı? Kim aldı ben?
Geç geç geç.
Tamam gel. Bu bizim adam mı? Değil. Ultim vardı lan, keşke bassaydım ya.
Son 30 saniye.
Bariyer kuruldu. Spike yerinde.
İmza yetenek yüklendi diyor.
Kanka ilerleme de adam gelsin, boşver. Büyük ihtimalle seviliyor. Risk atmayalım.
Tamam. Tamam.
Geldi burada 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 burada. Oh.
Direnmeyi bırak.
Ver. Ver.
Ha ben biraz stres yaptım da.
Sıkıntı yok.
İnat ettiler ama hepsini tütsüleyeceğiz.
Yine mi oradan oyn? AWP'yim, düşüreceğim varsa adam.
İnşallah.
Sakin ol. Arkamı koruyor.
Tamam.
Haber ettim mi gelin, açtım mı?
Tamam.
Sabaha kadar.
Yok adam kanka. Görüşte.
Tamam kanka sen gözünü bana sana. La adam nerede?
Abi burada.
Toprağa dön.
Helal. Abi ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yük kalmadı.
Arkam var.
Görevin daha bitmedi.
Ayakta kalan son oyuncu. Beşli bela.
Of ya.
Kanka o kadar ters yanda canlandırdın ki.
Kanka hızlıca yapmaya çalıştım ya. Yapabileceğim bir şey yok başka. Of.
Oyundan çıktın mı ceza yiyor musun aslında?
Hiç çıkmadım ki, ben fazla oynamıyorum kanka bunu ya.
A yapalım.
Çizelim şunları. Spike'ımız düştü.
Abi çok güzel.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ağzını sat.
Adamla canlandıramıyorum, ultim bitti.
Yok edildi.
Of abi ya.
Spike aldı.
Kanka gitti gitti, şey ultim gitti.
Kaç kaç.
Dal dal dal.
Ucuzcu.
Helal.
Adamsın sen adam. Kaç kaç kaç.
Geldim geldim geldim.
Gözü kapalı bile hallederdim.
Helal.
Hadi bak. Güzel gidiyorduk.
Oh be.
Sen
Güm!
Palas.
Ah be arkamız.
Abi A kapıda var biri.
Ah.
A girerken.
Çekilin yolumdan.
Alırsınız be hadi.
Sağ sol. Ha sol bizim adammış.
Uzun gelebilir, uzun uzun. Uzun bak.
Shift basın ses kasayım.
Ka uzun. Sağ pus.
Bak gösterme gösterme gösterme.
Göstermeyin. Ha gösterme.
Bir düşman kaldı.
Helal be helal, çok iyi.
Ka sağ köşeye pus, adam gelirse al.
Giremez.
Kaç kaç bırak. Zaman oyna. Rushlayamaz zaten artık. Tamam sıkıntı yok. Oh be güzel aldık abi. Son anda yırttın.
Helal helal.
Bizi kolay lokma sandılar. Heh, yine gümlediler.
Ha bunda maçtan çıktıktan sonra maça girebiliyor muyuz? O iyiymiş bak.
Evet bağlanabiliyorsun da benim bir sonraki el cezam olabilir.
Yapacak bir şey yok. Kaç C mi oynasak ki?
Hadi gelin.
Ben bilmem.
Gel gel.
Sinibi olan var mı?
Heh.
Sinip olan yok ya. Burada burada sol sol.
Al onu bana.
Ah be buradayım. Hadi oğlum hançer.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh.
Ah be hançerim benim. Nasıl biliyor yerini ya?
Hayır ya.
Nasıl biliyor ya?
Savunucular kazandı.
İmkansız abi ya.
Neyse geliyorum beyler. 2 dakika bekleyin.
Dikkat dikkat!
Yapacak bir şey yok. Her neyse arkadaşlar bir geldik. Takipte kalın, hoşça kalın.